Bir tane daha ay yolluyorlar. Yeni başka ay, yapay ay yolluyorlar yani, yapay.
Aya ay. Öyle mi?
İnsanların yaptığı bir ay yolluyorlar. Mantık ne olabilir peki abi sence?
Aya ay yolluyorlar. Vallahi hiçbir şey, bu konu hakkında hiçbir şey düşünemiyorum yani.
Bir tane daha ay.
Niye yolluyorlar yani? Amaç ne?
Yani onun da sahtesini yapmışlar yani.
Neden? Onun da ayın da sahtesini yapmışlar.
Aynen. Ayın da sahtesini yapmışlar abi.
Yaparlar abi. Ne demişler?
Enteresan değil mi? Ayın sahtesini yapıyoruz demişlerdir herhalde.
<laughs>
<laughs> Başka bir şey, yani gerçek olan bu önceki sahte değil demezler herhalde. <laughs> İnanmaz çünkü kimse ona ya.
Sonradan da o yaptı, gönderdikleri aya çıkacak gittiler. Oradan da öyle, oradan da
<laughs> He, biz aya çıktık hesabı. <laughs> Kurnaz ya.
Çinliler var ya. Kurnazlar, kurnazlar. Çinliler çekik gözler, evet.
Çok tehlikeliler abi.
Ya şey herifler bir de yani geçen çok çalışkan.
Çalışkanlar abi.
Ya 1,5 milyar insan var çalışan yani.
<laughs> Yaşaman
Açlıktan ölürsün yoksa. Her gelene bir tas çorba versen.
1,5 milyon insan.
10 bin kazan ya. 5 milyar kazanacağım.
1 milyar kazan çorba var. Sadece sudan yapsan olmaz yani, anladın mı?
Olmaz yani, olmaz. Ne ona mercimek yetişir, ne limon yetişir.
Hiçbir şey yetişmez be. Mesela su çorbası diye bir şey çıkması lazım ya.
Mesela orada belli bir adet çocuk yapmak şeyim var ya, kotam var yani.
Telefon çalıyor.
Çocukta kotam var yani. <laughs> Öyle öyle 5 tane istedim yapamıyorsun öyle yaparız.
Yapmak yapmak. Ha, az az yap.
Lisans alıyorsun tabii. Çok çalışıyor hesabı.
<laughs> Az çocuk yapabiliyor musun? Az çocuk, çok olmuyor.
<laughs> Çocuk. Yarım çocuk.
Biraz çocuk. Dudaklarına şey sürüp, ne onun adı?
Uhu.
Uhu, Japon yapıştırıcısı sürüp sevgilisiyle öpüşüyor.
Japon yapıştırıcı. Öpüşüyorlar.
Ve yapışıyorlar.
Ve yapışıyorlar.
Var, videosu var.
Sanki ama öpüşmek öyle sabit kalmak değil ki baba, öpeceksin, çekeceksin.
Bu yokluk, yokluk bu öpüşmek değil. Evet, o yokluk.
Araya yokluktan, yokluktan hiç ayrılmasın.
Yokluk o işte, hiç ayrılmasın hesabı. Yani bir tane yakaladım, öpeyim onu yani öpebildiğim kadar. <laughs> Dur, müdahale edilene kadar öpeyim yani onu.
<laughs> Öyle
Onun peşine düşmüş o. Lan abi.
uğlamış, kendine yapıştırmış.
Öpmüş onu öpebildiği kadar.
İşte haber olmak için bunlar yani. Yoksa böyle bir normal bir adam böyle bir şey yapar mı kardeşim yani?
Yoklukta olabilir mi?
Ağzıma süreyim olayı, gideyim öpeyim.
Ayrılamasın benden.
Öyle ondan sonra öyle rezillik ya, başka bir şey değil.
<laughs> Aynen.
Öp, bırak, bir daha öp, bir daha bırak.
Bir daha öpersin yani, anladın mı?
Alan mı var?
Sayıyla değil ya bu sevgilin.
<laughs> O nedir ya? O nedir ya? Öyle bir şey var mı ya?
Şu tatil mevzusunu anlat ya.
Kimseye anlatmayacaksın ama kardeşim. Söz mü? <laughs> Bundan 2005-2006 kardeşim tatile gittik. 6 erkek kararlaştırdık. <laughs> Bu böyle olmayacak dedik artık.
<laughs> 6 erkekle nereye gittiniz abi tatile?
Tabii. Tatile Antalya'ya gittik. Bir sene öncesinden <laughs> bir sene hazırlanıp <laughs>
6 kişinin <laughs> 6 kişilik <laughs> 6 kişilik boş yeri olan otel hangi otelde acaba ya? Siz bütün mahalle gitmişsiniz tatile direkt.
evet, 6 erkek aldılar bizi, <laughs> kabul ettiler. 6 erkek 6 Kural yok.
Kural yani.
Yaşadıklarımız orada kalacaktı. Kimse bir daha başka anlatmıyor. Vakti geldi diye anlatıyorum. <laughs> Yeri geldi diye anlatıyorum.
6 kişi aynı anda mı takılıyorsunuz abi?
3-3, 2-2 ayrılıyoruz böyle.
Ve otelin içi ha ha belli bir noktadan sonra.
Otelde ayrılıyoruz artık yani. Tabii herkes kendi bölgesi falan var. <laughs> İşaretliyor orayı.
Siz tatile gitmeden önce çalıştınız herhalde bu tatile.
Yo, zaten hep 6 kişiydik biz, hiç ayrılmazdık. Aramıza şey yapmazdık yani, bayan sokmazdık. Kavga çıkmasın, şey olmasın diye.
İnşallah.
Ayrılmayalım, bizi koparmasın diye. En son işte Antalya muhabbeti yapalım dedik, hani gücümüz neler yapabiliyoruz.
Yerine göre. <laughs> Görelim.
<laughs> Güçlerimizi birleştirelim dedik. Antalya'ya bir otele gittik. Otelde her şeyi yapabiliriz yani. O güçteyiz. <laughs> Bir tane aramızdan bir arkadaş İngilizce biliyor. Herkes onun peşinde. İlk önce arkadaşlar bir kişi Alman, Germany <laughs> tanıştılar, konuştular falan. Biz de işte yanlarında muhabbet ediyoruz. Bir tanesi yalnız yaşlıydı biraz, şeydi yani, yaşı vardı.
Kaç? 45.
Yok biraz <laughs> açık.
50.
Dur diyene kadar çık.
10-10 mu çıkayım, 20-20 çıkabilir miyim?
50'den sonra bir 10 daha koy.
<laughs> Nasıl?
Çift çıkıyor. Çift haneli çık. 60 bakımlıydı ama. <laughs> O arkadaş ayarladı işte, o şey yaptı, konuştu yani. Yani belki de sevdiler birbirlerini yani. Aralarında duygusal bir ilişki oldu. <laughs> Belki ölmüştür şu an. Ölünün arkasından konuşmayalım.
Abi kaç sene önce oldu abi?
2006-2007. Bir kıtlık vardı yani.
Şu an.
Biz de 25-26 yaşındayız. Ya kurumuş, hiçbir yerde bir şey yoktu.
Koca dünyada 4-5 kadın mı kalmış? Yakında.
Eğlendiler falan, dans ettiler. İyi dans edebiliyordu yani, yürüyebiliyordu, hareket edebiliyordu.
Hareket edelim. <laughs> Güzel, iyi canım ya. O zaman bir şey olmaz canım hareket ediyorsa.
Tabii bizim arkadaş aldı onu falan. Bir ara kayboldular bunlar. Kadının diğer arkadaşı işte merak şey yaptı. İşte yaşlı biraz da şey olduğu için hani ne oldu?
Merak etme. Bir düşüp kal.
Bir yerde düşüp kaldı.
<laughs> Yani.
Anons yaptılar. Nerede bu kadın diye. Hep beraber arıyoruz yani nerede diye. Arkadaş da yok tesadüfen. Tahmin ettik tabii bizim yani 6 kişinin odasından birindedir falan diye.
Gerçi.
Zaten 3-3-2-2 falan kalıyoruz. Yani oradalarmış yani. Arkadaşına evet odasına gittik. Baktık falan, kapıyı çalmış bizim arkadaş. Arkadaş da açmış kapıyı falan. Böyle kapı biraz açılmış. Teyze yatakta normal <laughs> uzanmış.
Uzanmış biraz, yorgun, yaşlı çünkü.
Gören arkadaş şey diyor yani, erimiş artık diyor.
<laughs> Akıyor aşağıya doğru.
<laughs> Aşağı doğru akıyor falan. Bu dolar yok mu? Amerika'nın parası.
Abi
<laughs> Amerika'nın parası. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Ya. Yerden alayım biraz abi.
Bu sayması zevkli mi kardeşim?
Dolar güzel para abi. Ama çok yükseldi ya.
Bazılarının doları var. Çıksın diye seviniyor böyle, çıktıkça mutlu oluyor.
Evet. Olmayan da üzülüyor. Dolar çıktı.
Çıktı.
Sonra 7'leri gördü. Ondan sonra indi şimdi 5,5'larda falan.
Evet.
O zamanlar zamlanan her şey dolar yüzünden düştükten sonra inmedi aşağıya doğru. O neden oluyor?
Ya, alıştık artık. Yapacak bir şey yok.
Bizim yüzümüzden yani.
<laughs>
Alıştık diye. <laughs>
Milli Piyango'nun çıkma olasılığı biliyorsun, herkes şimdi sıraya geçecek. Nimet ablaya gidecek.
Niye Nimet abla abi?
Orada mı çıkıyor sadece? 3-4 defa ikramiye vermiş. Ülkenin her yerinden oraya geliyorlar bilet almaya.
Yüzdesi ne acaba abi?
10 milyonda bir. O da yani iki tane zenci cücenin sana tecavüz etmesi gibi bir şey. <laughs> Cüce dediğim iki tane zenci. <laughs> 5 Türk yapar.
Tabii.
Gidiyorlar, o bileti alıyorlar. Yukarıyla konuşmaya <laughs> başlıyorlar. Söz veriyorlar doğru şekilde harcayacağım diye parayı. Geçen sene 15 trilyon para verdi. Çıksa ne yaparsın bugün? Sen gideceksin, başka bir Gökalp mi gelecek?
Bir olmazdı muhtemelen ya. Aşağı yukarı öyle olur yani.
Burnunu yaptırırsın. <laughs> Kardeşim para bana çıksın. İlk başta kimse beni tanımaması lazım değil mi? Ne yapacaksın? Mecburen estetik olacaksın.
<laughs> Niye o kadar mı abi ya?
Tanımasınlar ha, boş ver şimdi. O milletle mi uğraşacağız ya? Abi 5 lira ver, abi 10 lira ver.
Vermezsin abi, yalan atarsın. Gönderiyorum kardeşim birazdan diye. Kapat telefonu, bir daha da açma, numarasını öğreniyorsun nasıl.
<coughs> Anlamayacaklar mı senin?
Abi en güzeli değil mi?
Paranın sana çıktığını anlamayacaklar mı?
Abi o para çıktıktan sonra sen Karacaahmet'te oturacağını mı hayal ediyorsun hala ya? Arada bir gidersin işte öyle, hala ters oymuş modeli, muhabbete katılır dönersin evine.
Yani şey, limuzin içinden, siyah camlı bir limuzin içinden <laughs> seyrederim onları.
Hiçbir... <laughs> Ha bir de artistlik de yapmak istiyorsun değil mi yani orada?
Yok, seyrederim sadece, belli etmem. Ağlayarak <laughs> uzaklaşırım oradan. Ondan sonra kılık değiştiririm. Çok ters bir şekilde yine semtime gelirim. Herkesten borç para isterim.
Hiç belli etmeyeceksin yani para çıktığını.
<laughs> Orada insanları denerim kardeşim. Bakalım kim bana para veriyor, kim kötü günümde yanımda diye. 10 kişiden zaten 9'u vermez.
O verecek bir kişi de.
Bir kişiye de o verecek, bir kişiye de <laughs> nikah kıyarım. <laughs> Çukur dizisini kaldırırdım ben ya herhalde. Bütün oyunculara parasını verirdim.
Ne kadar alacaksınız değil mi?
Ne kadar kazanıyorsanız.
Evet abi, ikinci sezon yerlerde abi ya.
Yapmayın böyle şey ya. Bu nedir abicim, her zırt pırt her yerden silah çıkıyor, bir şey oluyor.
Silah çıkması değil, en son bölümden bir şeyler gördün mü sen?
O onun başka bir kardeşi çıkıyor oradan, onun öteki kardeşi çıkıyor. Onları o çukurdan çıkartırdık, bir düzlüğe koyardık.
Ya güzel başladı aslında dizi abi. Kötü değildi ama sonunda şu an skandal yani bence.
Abi ne o ya, her yer bu kadar silah mı var memlekette ya?
Bir de o kadar insan ölüyor, hiç kimsenin... Ya bir operasyon yapmıyorlar mı yani oraya?
Cenazesi olur, bir şey olur.
Orada bir şeyler oluyor yani, orada çok net belli yani o mahallede bir şeyler oldu.
Belli kardeşim yani. O diziyi kaldırırım kardeşim. O diziyi kaldırırım çünkü o dizide çok şiddet var. Zaten ülke olarak biraz şeyiz. Sıkıntılı günlerden geçiyoruz.
Gerginiz.
Zaten herkes birbirini öldürüyor. Değil mi? Öyle değil mi?
Öyle abi.
Adamla tartışıyorsun, çıkartıyor seni, öldürüyor orada yani. Müslümcülük
Herkes Müslümcü oldu yani. Bundan 20 sene önce makara yapmıyorlar mıydı abi? Şimdi herkese baksan en sevdiği şarkıcı Müslüm Gürses yani neredeyse.
yani hareketli şarkıları da öyle oldu. Ölünce bizde biliyorsun kıymeti şey olur yani. Vefat edince
Evet ama çok enteresan ya. Evet arkadaşlar, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. <laughs> Arkadaşlar 18.30'da her gün YouTube'da Veli ile Gökalp diye aratırsanız seviniriz, mutlu oluruz. Arkadaşlar izleyin izleyin.
ya Allah göz vermiş kardeşim.
İzlemiyorlar.
Niye kullanıyorsunuz göz? He?
Baksınlar ya bir.
Baksınlar.
Ne oluyor ne bitiyor.
Ben
Algoritma, reklamlara falan bakın, izleyin.
Uzun izleyin. Bakın sonuna kadar. Bakın ya bir ne oluyor ne bitiyor. Geziniyorsunuz oralarda ya.
Arkadaşlar, Gökalp kardeşimle elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.